Selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yeni videomda sizlerle YouTube vergilerinde bağkur üzerine konuşacağız. Şu anda birçok kişinin konuştuğu konu bağkur ne oldu, ne olacak, ne durumda? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Herkes eğer şu anda istisna belgesi alan herkes Bağkurlu oldu ve borçları çıkarıldı. E ben de istisna belgesini almış olduğum için istisna belgesini aldığımdan dolayı bana bir borç çıkarıldı. Hani ben vergi dairesine gittiğimde bana Bağkurlu olmayacak, Bağkur'da ödeyeceksin diye bir şey söylemediler. Yani söyleselerdi belki ben ona göre farklı bir e, yol çizebilirdim kendime. Ama bana bununla ilgili net bir şey, hiçbir şey söylemediler. Net bir şey söylemelerine geçtim, hiçbir şey söylemediler. Arkadaşlar e, size şu anda şunu söyleyeyim, bekleyin. Hiçbir şey yapmayın, bekleyin. Neden bekleyin dediğimi de anlatacağım. İstisna belgesi almak için ne yapmanız gerektiği hakkında video çekmiştim. Bir önceki videomdan çekmiştim, onu da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi neden istisna belgesi almayın bekleyin diyorum ya da istisna belgesi almış olanlar da beklesin diyorum. Bağkur borcunu ödemesin diyorum. Neden bunları söylüyorum? Ben bugün Bağkur'a gittim. Ne yapacaktım? E, soracaktım. Önce Bağkurlu yaptılar. Yani işte YouTube'da videolar çektiğimi ve bu YouTube'da videolar çekmemden dolayı bir belge aldığımı, bu belgeden dolayı beni Bağkurlu yaptıklarını belirtmiştim. Belirtecektim. Hani bununla ilgili ne yapabilirim diye soracaktım. Hani en doğru bilgiyi gidip yerinde öğrenmek var. Hani soruyorsunuz vergi ne olacak, nedir? Ya arkadaşım, arkadaşlar vergi hakkında en doğru bilgiyi bizlerden değil. En doğru bilgiyi vergi dairesinden alırsınız. Ya arkadaşlar gidin sorun ya. Hiçbir şey bilmiyorsanız, yani gidemiyorsanız, tamam gidemeyebilirsiniz. Belki karantinadasına, karantinadasınızdır, gidemezsiniz. Belki hastasınızdır, belki uzak kalır, belki bir sıkıntı olur, bir şey olur, gidemeyebilirsiniz. Eyvallah. Alo yüz seksen dokuz var. Vergi dairesi hakkında her türlü bilgiyi oradan müşteri temsilcisine bağlanarak öğrenebiliyorsunuz. Arkadaşlar bekleyin. Gidemiyorsanız da arayın. Alo yüz seksen dokuzu istediğiniz en net bilgileri alın. Şimdi ben vergi dairesine önce sigortaya gittim. Vergi dairesine de gitmem gerektiğini oradan bana söylemişlerdi zaten. Sigortaya gittiğimde benim Bağkur'umun iptal olmayacağını, vergimin yani e, mükellefliğimin devam ettiği sürece benim Bağkurlu olacağımı ve Bağkur primi ödeyeceğimi söylediler. Bu Bağkur'da her ay altı yüz küsür lira. Hani az buz bir para, hani şöyle elli lira yüz lira olsa neyse belki devam edilebilirdi dedim. Ama altı yüz küsür lira olduğu için de arkadaşlar bana biraz fazla. Hani altı yüz lira normalde bak, normal para olarak baktığında çok büyük bir para değil. Hani ben kendime örnek vereyim, ben işsizim. Ee, kazandığım para zaten belli.
Arkadaşlar kazandığım para belli. E, sponsorluk anlaşmam yok. Oradan gelirim yok. Diğer sosyal medyalardan tıkır tıkır para gelmiyor. Biri benim adıma tamam sen devam et ben senin e, bağkur paranı göndereyim yatır da demedi. İşte de çalışmıyorum. Bir ek gelirim de yok. E ben bunu nasıl ödeyeceğim dedim. En iyisi e, bağkur iptal ettirelim. Kanalımızı kapatalım. Yolumuza bakalım dedim. Daha sonra bana dediler. Yaşımı sordular. Benim yaşımın otuz olduğunu öğrendikten sonra yaş sınırına takıldım. Yine yaş sınırına. Burada da yaş sınırına takıldım. Eğer bağkur yani e, vergi dairesine gidip istisna belgesi alıp da bu işleri tamamlayanlar arkadaşlar e, mutlaka Bağkur'dan borç çıkıyor. E, emekli olsanız da olmasanız da ilk bu işlemleri yaptıktan sonra size Bağkur'dan bir borç birimi çıkartılıyor. Ortaya bir borç çıkartılıyor. Siz bu borcu ödemek zorundasınız. Şöyle, eğer yaşınız yirmi dokuz ve altındaysa sizin borcunuz iptal edilebiliyor. otuz yaşına girdiyseniz benim gibi mecbur ödeyeceksiniz. Bana dediler ki hemen bugün mesai saati içerisinde sen mükellefliğini kapattırabilirsen vergi dairesinden belli bir miktar inecek dediler. Burada rakamlar ne kadar bana borç geldi, ne kadar düşüyor onları söylemeyeceğim. Herkese aynı borç mu geliyor onu da bilmiyorum. Bu borç oranı nasıl hesaplanıyor, nasıl geliyor onu da bilmiyorum. Bana iki aylık olarak geldi. Ben o iki aylık borcumu ödeyecektim. Ödeyip e, bağ, bağ kurup yani ödedikten sonra da vergi dairesine gidecektim. Mükellefliğimi kapatıp borcum bitecekti. Ve ben kanalımı kapatıp yoluma bakacaktım. E, vergi dairesine gittiğimde anlattım olayı. Ben YouTube'da videolar çekiyorum. Çektiğim videolardan dolayı istisna belgesi aldığımı söyledim. Zaten onlar gittiğince beni bir tanıdılar. Çünkü daha önceden benim hani istisna belgesi almak için gittiğimde onunla aynı kişiyle görüştüm. Yine aynı kişiden de e, vergi mükellefiyetimi kapatacaktım. Bana dediği, dediği şuydu. Kapatma, bekle. Çünkü bu konu hakkında çok fazla şikayet geliyormuş. Devlete karşı, devlet de bununla ilgili bir yasa çıkartma durumu varmış. Hani kesin çıkacak demiyorlar. Çıkabilir, çıkmayabilir. Çıkarsa ona göre, çıkmazsa ona göre bir yol alacağım, yol alacağım kendime. Dedi, video, yani devam et, videolarını at. Ben şimdi e, kapatmama kararı aldım, bekleme kararı aldım. Bekleyeceğim. Videolarıma devam edeceğim. Yoluma bakacağım. Bundan sonra yoluma bakacağım arkadaşlar. Ne olur ne biter. Bundan sonra göreceğiz arkadaşlar. İnşallah bizim için hayırlısı olur. Hani devlet için, devlet tarafından, hani ben kendi adıma devlet tarafından düşündüğümde hani YouTube'da uğraşan milyonlarca kişi var. Ve belki de kaç bin kişi bu YouTube'dan para kazanıyor. E devlet biz sadece Bağkur yüzünden, ha bunlar mesela diyelim ki yüz bin kişi kapattı.
yüz bin kişinin e, Türkiye genelinde yüz bin kişinin YouTube'da sırf bu bağkur ödemesi yüzünden kanalını kapat. Ben iki kişiden daha duydum kanalımı kapatacağım dediğini. Ya böyle olacaksa, bağkur ödemesi yapacaksam ben kanalımı kapatayım diyen iki kişi daha duydum. E neden? E kazandığın, yani cebine girenden fazla sen cebinden para çıkarıp ödeme yapacaksan, hani iki gelecek beş ödeyeceksen, üçü de sen ceb, cebinden çıkarıp ödeyeceksen ne anlamı kaldı bunu? Yani ne anlamı kalıyor arkadaşlar? Cebine giren, girenden çok cebinden çıkan olursa tabii ki ister istemez de insanlar doğal olarak kanalını kapatma yoluna gidecekler. Ha, tabii ki bu ilerleme konusunda hiç belli olmaz. Bir, bir şey olur birden patlar gidersiniz, o da olabilir. Ama insanlar şu anki gidişat, birçok kişi şu anki gidişatlarına baktığında, şu anki durumlarına baktığında ben bu bağkur primini ödemek istemiyorum, ödemeyeceğim. O yüzden kanalı kapatayım, kurtulayım diyenler de var. Ben de onlardan biriydim. Ama bana bekle dediler. Ee, bir şey yapma dediler. Çünkü ben kendimi devlet yerine koyuyorum. E bunlardan devlet, yani bu kanalı kapatacak kişilerden kanalı kapatmasalar devlet vergi alacak. E kuruş kuruş aldığını düşünün. Diyelim ki elli bin kişi kanalını kapattığını düşün. E devletin alacağı parayı da koyun. Kimi bu kiminden yüz lira alacak, kiminden elli lira, kiminden beş lira, kiminden iki yüz lira, kiminden bir milyar, kiminden iki milyar para alacak devlet. Ve o parayı devletin ben kaybetmeyi göze almayacağını düşünüyorum. Devlet bu paraları kaybetmek istemeyecek. Ya buradan devletin cebine, kasasına bir para girecek. E dev, bu kişiler kapatırsa bu paralar devletin kasasına ya girmeyecek. Devlete gelmeyecek bu paralar. E devletin de ben büyük ihtimalle bununla ilgili bir düzenleme yapıp ya bunu nasıl yapabilir? Ben bana kalsa şöyle bir çözüm sunulabilir. Hani devlet bu Bağkur'u niye çıkarttı? Öncelikle söyleyeyim. Devlet bu Bağkur'u bizim yaptığımız yani YouTuber'lığı bir iş yeri olarak görüyor. Sen burada çalışıyorsan diyor Bağkur'unu ödeyeceksin. E nasıl bir işe girdiğinde senin sigortan yapıp yatırılıyor. De, iş yeri tarafının iş yeri senin sigortanı ödüyorsa ve sen sonunda emekli oluyorsan bu da aynısı arkadaşlar. Diyor ki sen git diyor Bağkur'unu öde, emekliliğini ol. Bu iş, bu YouTube senin işin diyor. YouTube, devlet YouTube'u bir iş olarak görüyor. Bizleri de çalışan, hani biz YouTuber'ları da çalışanlar olarak gördüğü için bağkur zorunlu kıldı. Yani burada yap, şu yapılabilirdi. Bağkur isteğe bağlı olabilirdi. İsteyen Bağkur'u ödeyebilir, isteyen ödemeyebilirdi. Mesela bu istisnadan, istisnanın dışına çıkmak sekiz yüz seksen bin lira, sekiz yüz seksen milyar ve üzeri kazananlar için. Bir aylık elli milyar kazanan da var. Aylık altmış milyar kazanan da var. E belki diyecek tamam ben paramı ödeyeyim abi. Ben Bağkur'umu ödeyeyim, emekli olayım diyecek. E bizim gibi yani düşük aydan aya iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz alanlar nasıl ödeyecek bunu?
Yani cebine girenden fazla ödeyecekse niye YouTube'da kalıyor? Ve YouTube'da kalmasının da zaten bir amacı, bir anlamı olmadığı için arkadaşlar YouTube'u bırakma kararı alıyorlardı. Yani şu anda bekleyin. Ee, ben bekliyorum. Sizler de bekleyin. Bir şey yapmayın. Ben ee, bir ay sonra tekrar bir bilgi edineceğim. Ona göre kapatacaksam ona göre, kapatmayacaksam ona göre nedir, ne oldu, ne bitti bir videosunu çekeceğim. O zamanki duruma göre bir karar verilir arkadaşlar diyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup video videolarımı sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.
All day.